Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizden döner efsanesi oynayacağız. Hadi gidelim. Sefer. Hadi başlayalım. Oynamıştım da sildim oyunu, yoksa ben fakir değilim. Neyse döneri kes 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 kes. Kes lan kes. Ana. Kes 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 kes. At bebeği amca. Al velet. Al lan. Velet. Al. Bekle sen abla. Şu paraları toplayalım. Al. Al. Ana. Al. Al. Patates, mayonez, tavuk döner. Döner, döner, ruh döner. Hoş geldin nefis döner. Bu oyun seni bekler döner. Her lokmada tatlı bir döner. Al abicim. Ya döner niye bu kadar ucuz ya? Bir beklerim iki yüz lira. Bu ne lan? Çok ucuz. Hadi. Al lan. Ay ben. Lan. Sana bunu al. Lan. Karıştır. Al. Al bunu. Paraları toplamdan sonra bizim mesai bitiyor. Vermezem. Ana. Ben şuna da vereyim. Lan ne oldu? Lan ne oldu ya? Ne oldu? Neyse arkadaşlar, bugünlük bu kadar olsun. Görüşürüz.